Teşekkürler. Of Savaş Hocam ya. Şimdi biz çocuklara okuldan atıldıklarını nasıl söyleyeceğiz?
Vallahi bilemiyorum hocam. Benim de işten çıktığımı anneme söylemem lazım. Çok gerginim şu anda, çok.
İnanamıyorum ya. Şu başımıza gelenlere inanamıyorum. Hayır, insanlara da anlatamayız ki. Nasıl anlatacağız? Efendim bizimkiler zaman yolculuğuna çıktı. Sultan 2. Beyazıt'ı kurtarmaya kadar gittiler mi diyeceğiz? Ha diyelim biz dedik. Buna kim inanır?
Vallahi ben inanmıştım hocam. Ama onlar bana inanmadıysa demek.
Çocuklara ne diyeceğiz? Allah'ım çok üzülecekler.
Yani dediğim gibi bu zaman yolculuğu meselesinden benim de haberim olsaydı belki bir şeyler yapabilirdim ama işte bana bir şey söylenmedi. Zaten Savaş kim ki?
Savaş Hocam, şu anda derdimiz bu mu? Hayır, derdimiz bu mu? Ben burada sıkıntıdan emeklilik yaşıma gelmişim. Siz neler söylüyorsunuz? Sanki İskender...
Bismillahirrahmanirrahim.